Ne yapıyorsunuz? Bu ne kız? Mevcut bellek kullanımız. Hı. Ne yapıyorsunuz gençler? Ne yapıyorsunuz? Ay çok uzak bu. Heh. Öcür şarkının bir kısmını dinletir misin? Daha var arkadaşlar. Aralıkta çıkıyor. Ay. Pis buralar hep ya. Dinlettim ben başını. Daha çok fazla dinletmeye karar vermedim çünkü. Çünkü niye biliyor musunuz? Demoyu dinlettim millete. Bana dediler ki işte sesiyle çok oynanmış. Demoda ses oynanmış olma bile daha bir cümle dinlemişler. Dedim boş ver. Dinletmekten vazgeçtim. Zaten ufak bir spoiler verdim, yeterli. Şarkı çıkınca dinlersiniz. Şu an şarkıyı bile düşünmüyorum. <laughs> Ay Allah'ım. Tam kendimi toparlıyorum. Başıma yine bir olaylar geliyor sürekli. <laughs> Sürekli bir şeyler oluyor. Yeter artık. Aa, Arapça bir şey yazdı. İlk kez seni canlı yayında yakaladım demiş. Çok yanlış bir yayına denk geldim beni tanımak için ama neyse. <laughs> Bir dakika, birisi bir şey yazdı galiba. Bakayım. Yok, yazmamış. Niye kendi kendime korktum? Sefa teşekkürler. Tırnakların çok güzel. Teşekkür ederim. Oğlum Rusça falan şeyler yazıyor. Bana da ilk defa denk geldi demiş. Ben sizin ilk defa mı yayınınıza geldim, denk geldim? Ama çok açmıyorum ki, o yüzdendir. Tavşik ne yapıyor? Tavşik balkonda. Arkadaşlar. Allah'ım. Niye böyle oluyor? Kız ne yapıyorsun? Oturuyorum aşkım. Bir paket çekirdek bitirdim. Stresten. Sakin olmaya çalışıyorum. Yine bir kazık yedim. Yine birileri sırtımdan bıçakladı. Sanki çok fazla bir yerim varmış gibi. Şoklar içerisindeyim. Şoklar içerisindeyim. Kek mi yapayım? Kek mi yapayım? Şu an hiçbir şey yapamam.
Ne oldu anlat. Arkadaşlar. Özetle yine kazık yedim. Bir arkadaşımla bir şeyler oldu, bir şeyler öğrendim vesaire. Yine sırtımdan bıçaklandım ve çok uyumsuz bir ikili. Takıldığım tek konu bu. Aşırı uyumsuz bir ikili. Neden? Ne için? TikTok neden böyle bir platform? Neden herkes herkesle birlikte oluyor? Niye herkes birbirine yapıyor? Neden? Herkes birbirine dönüyor. <laughs> Şok içindeyim. Bir de ben onu uyarmıştım. Dedim ki bak dedim. Her ne kadar uzak olsak da dedim. Bak dedim arkadaşlarımdan biri dedim yanaşırsa onu gebertirim dedim. Hiç beklemediğim kişi. Allah'ım. Aşırı uyumsuz var ya, bir gerçekten bilseniz kim olduğunu. Sen ne, sen ne alaka abi, niye birlikte oluyorsunuz? Ben sana anlatmışım arkadaşım demişim sana. Sana anlatmışım işte beraber bir şeyler yapmışız. Ben onu anlatmışım sana, o gelmiş beni sana anlatmış. İşte benim videomu izlediğini kendin söyledin vesaire, konuşmuşuz etmişiz. Oğlum niye yapıyorsun? Oğlum insan mı kalmadı? Niye herkes birbiriyle birlikte oluyor? Neden? Kime dost kime düşman diyeceğimi şaşırdım tamamen. Düşman dediğim insan yer geliyor böyle çok iyi birisi oluyor, arkadaş oluyor, kanka diyorum. Dost dediğime bakıyorum, diyorum lan bunu niye yaptın diyorum. Şok içindeyim. Bir de bana diyorsunuz ki Özgür niye böyle düzgün konuşmuyorsun? Abi yerimde olsanız şu yaşadıklarımı yaşasanız var ya. Akıl hastanesinden toplardık sizi, ben size söyleyeyim. Ben yine iyi, psikolojim yine iyi. Arada bir Winx dansı falan yapıyorum. Yine iyi psikoloji. Şok içindeyim. Allah kahretmesin. <laughs> Neden yani, neden? Bir de bana bir şey anlatılınca, tamam mı? Ben bir şey öğrendiğim zaman gözümde canlanıyor, tamam mı? Bana dedi ki bunu oh, benim gözümde canlandı. Kusasım geliyor. Neden? Neden? Abi neden? Neden? Benim hakkımda bir de neler konuşmuşsun. Benim hakkımda neler söylemişsin. Hadi onu geçtim. Bana desen ki bak. Bak desen dur bak. Şimdi bir tane Piril benim arkadaşımmış, tamam mı? Bak şimdi. Ben sana anlatıyorum. İşte böyle böyle diyorum bak, bir tane bir şey vereyim. Bir tane de çerez kabı, tamam mı? Ben sana bunu anlatıyorum, tamam mı? Diyorum böyle böyle aramızda böyle böyle problemler oldu. O geliyor sana anlatıyor beni. Bak Özgür'le böyle böyle. Dur lan, makine çalışıyor.
O geliyor sana beni anlatıyor. Ben gidiyorum sana onu anlatıyorum. Her şeyi biliyorsun, farkındasın. Niye siz sonra yapıyorsunuz? Neden? Bir de benim arkamdan konuşuyorsun. Benim yanımdayken bana onu kötülüyorsun. Onun yanındayken gidiyorsun, beni ona kötülüyorsun. Milletin içinde benim hakkımda neler neler söylüyorsun. Neler demiş benim hakkımda, neler demişsin. Ben sana arkadaşım diyorum. Bana desen ki bak desen, Özgür desen. Tamam mı? Özgür desen. Ben desen şununla desen böyle böyle bir şeyler yaptım. Özür dilerim. Senin arkandan da böyle böyle konuştum. Çok özür dilerim. Pişmanım desen. Okey. Bunu zaten boş ver. Derim ki okey, herkes hata yapabilir. Belki affederim. Ama sen hem benimle böyle yapıp ondan sonra benim yanıma gelip bana gülüyorsun. Abi böyle yapmayın. Aranızda bir problem varsa, benimle bir probleminiz varsa gelip bana söyleyin. Ben müneccim değilim. Kim kimle yapmış bilemem. Yeter. Abi gülen var bak chatte, gebertirme sizi. Şok içindeyim. Abi niye herkes birbiriyle? Arkadaşım diyorsun, ne diyorsun? Anlatıyorsun, diyor ki bana kanka diyor bak işte senin geçen gün işte buluştuk, bir şeyler yaptık, şöyle yaptık, böyle yaptık. Senin videona tutuldu kaldı diyor. Seninle olan tam videosuna tutuldu kaldı, seni anlatıyor vesaire, seni konuştu. İyi veya kötü önemli değil, senden bahsetti diyor. Ben de gelip sana ondan bahsediyorum. Sonra siz birlikte yapıyorsunuz. Niye oğlum, niye böylesiniz, neden? Niçin? Özgür bunu öğrenemez mi zannediyorsunuz? Bir gün birisi bir şey söylemeyecek mi zannediyorsun? Ulu orta konuşmuşsun. Milletin içinde benim hakkımda da konuşmuşsun. Ayrıca o an sinirle söylemişsin. Yaptığın şeyi itiraf etmişsin. O kadar insanın içine. Tanımadığım insanlar bile biliyor. Gelip bana yani hiç tanımadığım insanlar bile biliyor. Millete söylemişsin. Bir de yaptım diye. Sonra dün karşılaşıyoruz, selam veriyoruz, bir de çağırıyorsun beni. Çok uyumsuzsunuz. Abi çok uyumsuzsunuz. Bak sen böylesin ve böyle kısa. Hadi tamam böyle olsun. Yani fan fini fin fon. Şoklar içerisindeyim. Şoklar içerisinde. Bak bana söylediğin sırları geçtim, tamam mı? Ben sana bir şey mesela söyleme demişim, tamam mı? Kendi hastalığımla alakalı bir şey söylemişim, tamam mı? Rahim altı kanserinden şüpheleniyor.